Merhabalar, bu eğitimde Blend komutunu göreceğiz. Blend komutuna girdiğimde 3 farklı seçenek karşıma çıkıyor. Variable Radius, değişken radiuslerle round ataması yapabilirsiniz. Köşelere radiusler atayabilirsiniz. Blend iki katı yüzeyi arasına radius vermek için kullanılır. Surface Blend ise iki yüzey arasına radius ataması için kullanılır. Blend komutunu seçiyorum. Buradan sabit radiuslu değer diyorum ve iki katı yüzeyini seçiyorum. Buradan 40 milimetrelik değer girip OK diyorum. Şekildeki gibi, ön izlemedeki gibi radius ataması sağlıyor. Eğer bunu tangent hold line değil, tanjant olacak eğrileri, bu katı yüzey üzerindeki tanjant eğrileri gösterirsem programa ve OK dediğimde şekildeki gibi bir radius oluşturuyoruz. Geri alıyorum unsuru. Tekrar blend komutuna giriyorum. Blend seçtim. İki katı yüzeyini seçiyorum. Bu kez 60 mm diyorum. OK diyorum. Burada tangent hold line'ı seçip şu yüzeyleri seçtiğimde şekildeki gibi unsur oluyor. Burada eğer tangent hold line seçeneğinden sonra roll along across seçeneğini seçtiğimizde şekildeki yuvarlatmayı şu şekilde kademeli olarak yapmış oluyor. Burası 60 mm, buralar tangent line'lara değecek şekilde 60 mm oluşturulmuş oluyor. Son seçeneğimiz, geri alıyorum. Son seçeneğimiz ise Variable Radius. Seçtikten sonra kenarı seçiyorum. OK diyorum. Ve nokta seçimi istiyor benden program. Şu köşe noktasını seçiyorum. 30 mm radius diyorum. Geldim. İkinci noktam orta nokta olsun örneğin. Burası 10 mm olsun. Ve son noktam 25 mm olsun. Ve finish dediğimde işlem tamamlanmış oluyor. Blend komutu bu şekilde kullanılır.